Merhaba arkadaşlar, Burak ile Minecraft oynuyoruz, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ma- e, Minecraft Multi oynayacağız, Survivol, değil mi? Yanında Yaz var. Yağız vurma bak, vurma.
<laughs>
Vurma bak, P V P açtığıma pişman etme beni.
Sen de ona vur.
Öldürürüm seni. Tamam. Şimdi odun, lan nereye gidiyorsun? Gel odun toplayacağız.
Ben op değilim.
Hop mu değilsin? Abi senin isim de çok gıcık ya. Şimdi ah, kontrol V miydi? Aman. Bir dakika ya. P O üç. Abi ben ya eski ismini kullan ya.
Evet.
Bu güzel değil. P O üç. Olmadı. Bekle. Hadi. Oldu mu? Bak bakalım bir.
Oldu oldu.
Emin misin?
Yemek geldi, bana versene.
Ben üzgünüm, ben kullanacağım yemeği. Bana o kadar vurmadan önce düşünecektin.
Ben acıktım, ben acıktım, bana ver.
Bana ne? Al neyse, al al, acıdım, al.
Bak yediğimi gör bak. Al. Al bak yiyeceğim.
İstemiyorum.
Heh, gel.
İstemiyorum. İstemiyorum. Al, ben de kendime Apple alırım yani. Havan kime al. Ben de Apple aldım. Bak bak elime bak.
Bana ne?
Onu da sana vermiyorum. Vermiyorum, benim. Benim Apple'ım.
Hadi biz daha ağaç keseceğiz.
Ne yapıyorsunuz?
İki dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki dakika bir işim vardı. Kardeşim bir şey, sorun çıkarttı da. Ya Serhat ne yapıyorsun? Hemen, aa, hemen bir tane crafting table. Benim crafting table'ım. Ha ha ha.
Keşke timber olsa.
Ne olsa?
Timber timber.
Ha, Timberman.
Süper olurdu.
Şöyle. Hı. Evet. Hemen. Sen ne yapıyorsun? Abi sen kendine alet yapsana.
Tamam.
Her şeyi de benden bekleme. Ya hadi ama taş çıksın yani. Ha. Kazayım ben altıma doğru. Acaba karanlık mı çıkıyordur buralar videoda ya? Hmm.
Elle odun kesmek çok eğlenceli biliyor musun?
<laughs> Ee, şey biz niye yeni Survival'a başladık? Çünkü ben diğer map'ı kaybettim.
Evet.
Ben yani, yani silmişim yanlışlıkla.
Silmiş.
Yani onun için yeni yeniden başlamak zorunda kaldık Survival'a.
Ben nasıl yukarı çıkacağım acaba?
Ben çıkarım, sen elleme.
Sende kaç tane cobblestone var?
sekiz dokuz oldu.
Tamam, bende otuz oldu.
otuz.
Hı hı, yeter ya şimdi. Gel. Sen bana T P olursun.
Kendimize bir...
Sen bana T P olursun ya. Kar.
Tamam hadi çık.
Ben çıkayım, sen karanlıkta kal, sen bana T P olursun. Tamam, T P ol. Tamam. Hop, bir tane balta.
Bir kürek.
Nereye? Abi ilk başta balta yap da ağaç keseceğiz yani.
Köy bulsaydık çok güzel olurdu.
Aa evet, bir önceki şeyde direkt köye bulmuştuk. İkinci videoda, videoda şey bulmuştuk. Anladın sen. Aa.
Tamam ben bir kit...
Abi ben bu ağacı full alacağım. Haberin olsun, tamam.
Ne oldu?
Bu ağacı ben full alacağım. Hepsini.
O oraya nasıl çıktım?
<laughs>
<laughs>
Abi ne var?
Ben de o ağaç keseceğim. Ama elle kesmek daha eğlenceli.
Neredesin ya? Of. Aa. Ben bu arada Fraps ayarlarına bakmadım ha. Mikrofon açtım mı? Abi ya mikrofon açmadıysam?
Ee,
Bakayım bir. Açmışım, evet.
hop.
<laughs> Abi sende kaç tane wood var?
on, yirmi.
Tamam, bende kırk altı, kırk yedi.
Wood mu dedin oyun? Odun mu? Wood mu odun mu? Ya onlar benim alma.
Ya tamam tamam. Bende elli tane var, gel.
Çekil.
Abi bak.
Ya odun keseceğime sana vurdum.
Bir dakika ha. Şöyle. yirmi tane sticks yaptım. Ne işime yarayacaksa. Aman şöyle.
Ok yaparsın.
Ondan sonra bir tane kürek. Bir tane kılıç. Bu arada hayvan da bulmamız lazım bizim, biliyorsun değil mi?
Evet, şu anda açlığım biraz azaldı. Benim iki altmış dörtlük e, ve bir otuz dokuzluk wood'um var.
Tamam. Alayım ben bunu. Bir altmış dörtlük wood'un mu?
Crafting table.
Wood'un şeyim mi?
Wood'um odunum değil wood'um.
Ha tamam.
Orada kömür var, onları ben alayım.
Tamam, ben alacağım, elleme sen.
Ben alacağım.
De işte oraya nasıl çıkacağız?
Seni geç.
Oraya nasıl çıkacağız? Kum toplamamız, kum toplayacağız.
Çok basit abi, çok basit. Çıkarız.
Abi wood koyma ya. Gerekir wood. Neyse sen topla o zaman.
Kol bana gelmedi, aşağı düştü.
Ben aldım.
Yemeğin var mı hiç?
<laughs> Ne, neyim var mı?
Yemek, yemek.
Var ama sana vermem.
Yanıma sakın T P olma bak.
Olacağım bana ne?
Abi olma. Bak daracık alan.
Olacağım bana ne?
Daracık alan.
Ya yemek istiyorum.
E ben de, bana da yemek lazım. Hatta ben yiyeyim hemen.
Aa, bir sürü inek.
Kes lan inekleri işte. Boş boş duracağım.
İnek, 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 inek.
Hemen şey yapalım. Sword.
İnek, inek, bir sürü inek.
Güzel sword'umuz olsun.
Hepsini keseceğim.
Oh.
Hepsini yemek zorundayım. Hepsini yiyeceğim, hepsini.
Abi daha fırının yok senin.
Sana bırakmayacağım.
Senin daha fırının yok. Senin daha fırının yok.
Çünkü çok
Daha senin enchantment table'ın yok.
açlığım full. Şimdi canım dolabilir.
Benim canım da epey gitmiş ya. Sen vurdun diye. Hayvan gibi saldırdı bana.
Yemek hakkında bana hava atarsan olacak bu abi.
<laughs>
Bir sürü inek görüyorum etrafta.
Şimdi başka nerede coal vardı?
Ben neden vuramıyorum? Heh, öldü.
Onları da almayalım ya. Çok uzakta.
Buna da ya vuruyorum, iki saat sonra vuruyor.
E, sende lag var, bende değil.
Çok. Ne yaptın server'a böyle ya sen?
Ha, ben bir şey yapmadım. Ama benim bilgisayar kasıyor biraz. Yok, kasma kasmıyor benim bilgisayar. Hem de hiç kasmıyor.
Bir heh, geçti geçti.
Hiç kasmıyor. Abi senden yani benim bilgisayar şu, benim bilgisayar hiç kasmıyor çünkü.
on sekiz tane inek etim var. on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki olabilir.
Abi,
yirmi üç hatta.
abi tamam sus ya. Sen, sana fırının yok. Coal'un yok yani. Havan kime?
Hadi hadi.
Hemen çık ha.
Hadi.
Ha, hemen şöyle.
Ölmen gerekiyor.
Başka nerede coal var?
Sen öl, ben yaşayacağım. Sana demiyorum ha, ineğe diyorum.
<laughs> Abi inekle sohbete girme abi. Kötü şeyler olur bak. İnekle kişisel bağa girme bak abi. Çok kötü şeyler olur abi. Bu ne ya? Bu nedir yani?
Bir tane daha inek olsa kendime deri set yapacağım abi.
Ha şuradaymış. Abi kendi bana da yap. Niye tek kendine yapıyorsun?
Abi ne yaptın?
Gece mi oluyor? Abi gece mi oluyor? Bana mı öyle geldi?
Evet abi, gece oluyor.
Allah ya. Abi niye erkenden gece oldu ki?
Abi bir ses geldi.
Abi <laughs> ben bana telefon olma. Çabuk çık geriye git.
Ha tamam. Ya abi bekle. Oh.
<laughs>
Abi niye bana durduk yere T P oluyorsun? Karanlık oluyor.
Sana yemek vermek istedim abi. Sana yemek.
Bizim ya da direkt biz madene yerleşelim ya. Şurada küçük bir maden var. Aşağıda gördün mü?
Benim kılıcım kırılacak bu arada. Oh düştüm.
Aşağıdaki maden var ya, oraya gidelim bence. Ya.
Hmm, tamam gidelim. Kömürleri toplayalım ama.
Öleceğim ben eğer altında olur.
Kaç kömür? Aa, üzerime flint and steel düştü.
Aa ben öleceğim. Öleceğim, sen aşağıya git, ben sana T P olayım çünkü öleceğim.
Tamam.
Öleceğim, hadi sen aşağı git, ben sana T P olayım.
Arkandayım, geliyorum. Şey.
Tamam sen aşağı in. Abi oradan düş, düş, ölürsün. Ölürsün, yapma. <laughs> Yapma. Yapma.
Abi full yarım canım kaldı. Abi yarım canım kaldı. Sakın bana vurma, öleceğim. Abi T P at.
<laughs> Bir dakika.
Abi gel buraya sığınalım.
Oraya, oraya gidiyorum zaten. Abi senin ismin ne? Piotr.
T P Burak Sari bir X.
S P Piotr. Aha sen tamam, sağ ol.
<laughs> Ben seni T P'ledim.
Sağ ol abi, sağ ol. Adamsın. Ee, neyse ya.
Al, odunlarım var.
Bir şeyler, bir şeyler al, orayı kapat. Evet ben şey alayım, orayı kapatalım. Şimdi sen fırınları falan koy buraya. Sana fırın var değil mi?
Hiç fırın yok ki.
Tamam o zaman yap fırın.
E, e, sen de şeyi koy he. Altı. İki tane daha gerekiyor.
Tamam.
Ha tamam. Yapıyorum ben.
Ha abi niye bulutlarla kapattım? Ben şey getirdim sana.
Al furnace. İçine yemek de koyuyorum. Al.
Tamam koy, ben de kolları getireyim.
Al pişir.
Kolları getiriyorum, bekle. Çekil. Hah.
Bir şey söyleyeceğim. Bunun büyümesini bekleyeceğiz. Gel. Bak. Bu madene koyulabiliyor.
Büyümez orada. Kolları koydum. Tamam.
Ben bu arada kendime yeni kılıç yapayım.
Hop. Aha kol.
Oo, maden buldum.
Ne buldun?
İki kazdım, maden çıktı. Iron.
Tamam ya, madene gideriz o zaman. Değil mi? Ye- yemeğimiz de var. Epey be. Ben kol da alıyorum. Torç da yaparız kendimize. E güzel.
Aa, bir tane daha maden.
Fena değil.
Bir tane daha maden.
Abi beni bekle bak abi, ayıp oluyor. Adamlar görmüyor yani. Aa. Heh. Hemen. Hop. Sen leather set yapsana ya ikimize.
İkimize yapamam, on sekiz tane var.
Ya ortak sen mesela bana pantolon, sana şey yap. Ceket. Örnek.
İkimize de pantolon yapacağım abi. O kadar var.
Tamam. Tamam ikimize de pantolon yap.
Çok çiks durarız abi. Iron'lar benim. Al.
Ekle.
Al pantolon.
Gel.
Iron'lar benim. Iron'lar benim.
Bana iki tane daha gerekiyor, gerisini sen al. Bir. Birinci pişiyor. Hadi hadi piş.
Abi ben buradan hayvan gibi gidiyorum da. Salak gibi hatta öyle diyeyim.
Bu arada biz yemekleri pişireceğiz. Bekle.
Geliyorum geliyorum.
Ben buraya waypoint koyayım o zaman, olur mu?
Evet sen waypoint koy oraya.
Bekle. Bekle.
Bende de gerçi ben neyse ben koymayayım, sen koy.
Yemek. Yemek pişiyor.
Hiç şey koyun yok değil mi ya? Baktın mı? Etrafta hiç koyun var mıydı?
Yemek pişiyor diye kaydettim abi.
Bir de ya bunu Bukkit'e açayım mı ya? Bukkit'te seton falan da çekeriz.
Olur.
Olabilir değil mi? Ben bunu Bukkit'te açayım bir sonraki videoda.
Bekle o zaman, bekle, waypoint'i sileyim.
Abi daha değil ya. Silme. Daha bir sonraki videoda. Yarına.
Hı.
Hatta ben bu, bu videoyu yarın değil ondan sonraki gün koyacağım.
Tamam.
Yani bir ara video, videolar şey yaparız. Çünkü artık videoları düzenli koymaya başlayacağım. Yani onu söyleyeyim. Ha, İstediğim zaman video değil, böyle düzenli olarak video koyacağım. Artık elimde Sony Vegas da var. Ne de olsa.
E, onu sen bedavaya mı yükledin?
Evet.
Nasıl?
İnternetten.
Hı.
O, çok basit. Biraz crack silmen yeter abi.
Ben arıyorum onu her yerde paralı, o yüzden.
Hayır, kullanımı zor zaten, sen boş ver. Epey bir karmaşık bir şey. Geliyorum.
Hah gel.
Geldim. Şimdi kolları koydum. elli bir tane kol var. Şimdi örümcek var burada.
Bende de iki tane var, onları da koydum.
Örümcek kardeş. Aslında örümcek spawner bulsak var ya çok güzel olacak. Bayağı bir güzel olur. Örümcek spawner bulsak değil mi?
Evet. Güzel.
Şey yaparız kendimize. Be, e, ip biriktiririz, yün. Ay sen bana biraz yemek versene.
Al bak, onlar senin zaten.
Tamam.
Bende on bir tane var.
Şöyle. Şey ister misin? Torch.
Torch.
Attım.
Evet isterim. Tamam.
Lava buldum, lava. Ha bende sekiz tane iron vardı.
Vay güzel.
Hop bura nere?
Ha bir kazdım iron çıktı.
Helal olsun abi.
Ben kazmaya devam edeceğim.
Helal olsun. Başka bir şey demiyorum. Hop. Saat kaç oldu? Saat on bir.
Bekle yemek
Ha bir dakika, dokuz lan, ne on biri ya. Abi kafa gitti.
burada. Abi on bir
Abi on bir diyorum ya. dokuz işte. Kardeşim dokuz diye işaret yapıyor ya bana.
dışarı çıkalım mı diyeceğim, her yerde canavar var.
Evet vardır. Abi koyalım.
Aa orada bir tane iron varmış, görmedim, körüm ya.
Abi sorma.
Aa hem de üç tane.
Ben de wipe. Neyse sen wipe'ı çektin değil mi oraya?
Evet.
Sorun yok o zaman. Tamam. Of zombi. İki tane zombi.
Ben kendi ironlarımı da senin e, şey furnace'a koydum.
Koy.
Hey.
Koy koy tamam koy. Of bura nere be? Oraya gitmeyelim. Dın dırın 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 dırın. Oo çok açım. Kardeşim gösterdi daha demin ya, öleceğim. Bakın flash. Boş boş açlık aldık şimdi.
Şey, burada bir tane e, et seni bekliyor.
Ah, İskelet kaç, öleceğim. İskelet ağzımı burnumu dağıtacak. Ağzımı burnumu dağıtacak iskelet. Ha. Hadi be.
Nerede, nerede o? Nerede o? Nerede?
Efendim? Sesin çok...
Nerede o iskelet?
Ne?
Nerede o iskelet?
Öldürdüm ama ben öl- az daha beni öldürecekti.
Al yemeklerim burada.
Of karanlık ya. Niye böyle?
Yemek pişiyor. Aha buradaymış yemek pişiyor, bekle.
Hmm. Sabah olsun geri yukarı çıkarız ya. Hatta birkaç dakika olduğunu biliyor musun? Videonun.
Bilmiyorum.
Hiç zaman tutmadım mı? Neyse. Abi bundan sonra zamanı sen tut ya. Ben unutuyorum.
Ne oldu?
Bundan sonra zamanı sen tut. Ben unutuyorum.
Hı. Çalışırım. Hı, acıkmışım.
Evet ben bir tane çıkış buldum. Eşyaları al gel.
Eşyaları alıp geleyim.
İtemlar var ya. Onları al gel. Fırını falan.
Neden?
Al gel işte onları yanıma. Soru sorma. Çok soru soruyorsun.
Kırıyorum hepsini. Sonra yemek bekle, yemek pişiyor waypoint'ini de kaldırayım.
Dur.
Neredeydi waypoint yemek piş?
Bana T P ol ondan sonra.
Tamam. T P.
Gel. Olsa benimle gel. Bekle. B- eee, şu kolları da, kolları neyse alalım mı?
E, aldım hepsini. Ne oldu?
Sen kolları al. Ondan sonra bana.
Benim hem Iron Pickaxe'im var abi.
Abi bana niye yapmadın?
Abi sabah yapma şansımız var.
O kadar. E, tamam o zaman sonra yaparız gel. Bir etrafa bakayım da ayrım var mı diye. Yoksa gideceğim. Yok tamam gel çıkalım buradan.
Sabah oldu.
Evet işte gel.
Aa, e, abi körsün ya. Hani iron yok dedin.
Abi ben körüm sen al. Şimdi şeker kamışı buldum.
Ha, iyi al.
O da güzel.
Kağıt, kitap, kağıt ve kalem.
<laughs> Abi onu ne yapacağız? Harita yaparız kendimize. Hop hadi şeker kamışı.
Abi biz doğduğumuz yere geldik.
Hmm, ora.
Doğduğumuz şuradan kömür atmıştık.
Evet. Gel şu kömürleri alalım. Abi sen hangi tek pack'te oynuyorsun?
Sonra tek e, normal.
Normal mi? Ha. Soartex Fanver değil. Tamam. Okey. Abi neyse ya sonra derim.
Neredesin?
Ya. <laughs>
Benim o kömürler.
Ya çekil çekil ya çekil.
Ya vurma, öleceğim.
Çekil ya Allah Allah.
Ne vuruyorsun?
Abi geliyorsun dibime.
<laughs> Bu arada pantolonların süresi bitiyor.
Benimki benimki daha hiç bitmedi. Abi hayvan gibi kol var. Ne iş, işimize yarayacaksa. Ben de ha. Okey. Of. Daha demin bir, bir ses çıktıysa özür dilerim. Kardeşimden.
<laughs>
<laughs>
Burada da var.
Abi Waypoint'i nasıl kaldırıyorsun ya? Söylesene bana.
Ee, şey minimap şeyini aç. Ee, Options'a.
Evet, Waypoint.
Waypoints var ya.
Evet, tıkladım.
Orada remove diye bir şey var.
Anladım, anladım. Tamam.
Oradan e, en kenarda remove'ye tıklayıp e, tamama yani okay öyle bir şeye tıklayacaksın.
Biliyorum, biliyorum. Tamam. Tamam, tamam anladım. Tamam.
Senin minimap yuvarlak mı kare mi?
Aa ben minimap'in ayarlarını değiştireyim aklıma gelmişken.
Be- benimki yuvarlak.
Ben yuvarlak yapmayacağım. Güzel değil yuvarlak. Ben Zen minimap yaptım. Zen.
Benimki de sen minimap.
Abi Zen minimap daha güzel.
Ha bu arada çekil biz ya.
Benim ayrı.
Bu arada arkadaşlar söyleyelim. Eğer mod kullanmamızı istemiyorsanız değil mi? Söyleyin. Mod kullanmayız değil mi?
Bizde mod var şu an dolu.
Yani dolu var da isteseniz isterseniz kullanmayız. Yani çok da önemli değil.
Özellikle bende bayağı bir mod yüklü. Çok kasıyor.
Abi sen de modları sil hepsini, ne gerek var?
Aa, inek. İnek. Iron Sword'umu deneyebilirim inek.
Abi kendine bir de Iron Sword mu yaptın? Abi o zaman ver iron'larımı bana ya. sekiz tane iron'ım vardı, ver onları.
Al al. Al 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 al.
Ver abi ya.
Al. Al.
Okey tamam. Şimdi şu ormana gidelim ya. Böyle ormanlar güzel oluyor. Küçükler var ya şurada ileride.
Açlıktan ölüyormuşum ha.
Geber abi. Aa koyun. Koyun. Aa.
İnek.
Aa ben koyun diyorum, sen inek diyorsun. Aa bal kabağı, bal kabağı, hayvan gibi bal kabağı.
Ne oldu?
Ha? Bal kabağı abi.